Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün küçük kardeşimle babamın gizli sığınağına girip oradaki bütün tuşlara basacağız. Hazır mısın kardeşim?
Hazırım bile, çoktan bile hazırım.
Atına da <laughs> atına da bin lan <laughs> Atına da binmişsin, silahını da çekmişsin, maşallahın var.
Ay kafam.
Hadi bizim marşımız neydi? Al gitarını eline, ben de flütümü alayım.
Dı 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 dı.
Al hadi başlıyoruz. Neydi bizim marşımız?
Hadi. Ne marşımız bilmiyorum ki.
Neydi bizim marşımız?
Yansın geceler, pelin geceler, pelin.
Yansın geceler, pelin geceler.
<laughs>
<laughs> Yürü kızım yürü, hadi kardeşim yürü yürü.
Biz nereye gideceğiz? Ben planımızı dinlemedim.
Şimdi, şimdi na, nasıl dinlemedin ya? Babamın gizli sığınağını patlatacağız. Gizli yeraltı sığınağını.
Oley be.
O bahçedeki kayayı patlatacağız kardeşim.
Oley be. Çok güzel.
Ya gel bakalım, gel gel gel. Şimdi önce babamın şuradaki iğrenç aletini almamız gerekiyor ki o sığınağı kırabilelim. Babamın iğrenç aleti neredeymiş bakalım, burada mı?
Tamam.
Bakayım, burada değil, burada mı? Dur şurayı bir kapat abi.
Buldun mu?
Burada da değil, yok bulamadım, bir dakika bakıyorum. Burada da değil. Şu çekmecesinde o zaman. Babam nerede?
Aa burada burada. Yukarıda.
Yukarıda mı?
İkinci çekmecede atla.
Görem. Dur bir dakika. Dur çeke.
Atlayamıyor musun?
Çek biraz yüksek biliyor musun? Dur.
Gel şuna bir şundan atla.
Dur. Abi hadi.
Bibimin köpekten atla.
Kız köpeği çekti. <laughs> Çek de bir yukarı çıkabileyim bir dakika. Lan çıkamıyorum.
Dur bekle ben deneyeyim.
Hadi hadi olmuyor ya. Vallahi olmuyor. Dur bir dakika. Şurayı bir kapatak. Şunun sayesinde bir yukarı çıkalım. Dur. Heh, heh, bir dakika. Allah yanlışını açtık. Sen bir basma hiçbir şeye.
Ben basmıyorum ki.
Hadi. Tamam. Hani nerede?
Açtım.
Hani nerede?
Ha burada. Ben aldım.
Hani lan? Ha almışsın. Tamam tamam. Şimdi hadi gidelim o zaman.
Bin arkama.
Sen köpekle mi gidiyorsun? Ben de şuradan pencereden aşağı atlayayım.
Yo.
Aa bu pencere kapalıymış. Neyse dur. Geliyorum kardeşim, geliyorum.
Ay dur çıkamıyorum.
Geliyorum. Bak köpeğe yedirme ha sakın, tamam mı? O köpek...
Bir şey söyleyeyim. Bence sen al köpeği, ben böyle gideyim. Çünkü köpek bunu yemek istiyor.
He tamam, atla o zaman, boş ver. Yürüyelim aşağı. Oy. <laughs> Koltuğa, koltuğa düşürüyordun nasıl?
Oy. Ay çok kötü sıkıştım.
Lan nasıl sıkıştın oraya, gel buraya.
Tamam geliyorum.
Hop. Oing. <laughs> Oğlum bu çok eğlenceli lan.
Oo.
Her eve bundan lazım ha. <laughs> Arkadaşlar evet, ticarete başladık. Bu koltuk Allah yüz lira ama <laughs> suratınız dağılabilir. Kardeşim dur.
yüz lira bayağı ucuz ya.
Şş, beklesene ya, beklemiyorsun hiç. Allah Allah.
Tamam gidip şey yapmayacağız mı?
Yoruldum kızım, yoruldum ya, koşamıyorum, nefesim bitti.
Tamam hadi gel.
Dur dur dur. Bak, bak onu yere attın, onu kaybetme sakın.
Allah.
Bir dakika nerede o?
Tamam geri aldım.
Ver onu. Bak ya. Neyse ben de arabayla giderim. Ne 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 ne.
Ya.
<laughs> Hop.
Biz şimdi babamın sığınağına gideceğiz ve onun eşyalarını karıştıracağız.
Evet şimdi kardeşim. Evet bütün tuşlara basacağız arkadaşlar.
Ama babam çok sinirlenecek buna.
Bütün tuşlara basacağız. Bu arada böyle videoların devamı gelsin istiyorsanız like atıp kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Like.
Kevo ablanızın kanalına da abone olabilirsiniz, değil mi kardeşim?
Evet like'lar geliyorsa kayayı kırıyorum.
Evet şimdi kırıyor musun? Hazır mısınız? Like attıysanız üç.
Allah.
Oo, üç iki bir diyecektim lan.
Kırıldı.
<laughs> Vur biraz daha, vur biraz daha.
Kırıldı kırıldı.
Kızım yemeden vur şunlara. Vur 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 vur. Şu arabaya da Allah havaya uçtu.
Ay kafam. Ya arabayı niye buraya koydun?
<laughs> Sana da sana da vurdum. Oo patladı. Allah aşağı düştüm.
Ne oluyor be?
Aşağı düştüm. Aşağı düştüm. Kaya da aşağı düştü.
Oo, ben de geldim.
Alarm öttü. Alarm öttü. Alarm ötüyor. Alarm ötüyor.
Niye?
Dur. Dur dur dur.
Alarm ne alaka?
Reach alarm deactivated.
Durdurdum. Durdurdum. Tamam, alarmı durdurdum. Az kalsın babama haber gidecekti arkadaşlar.
Ay çok korktum.
Bu alarm sistemi çok sıkıntı. Babamıza haber giderse direkt geliyor bizi. <knak> Direkt öldürüyor vallahi billahi öldürüveriyor ya. Şimdi evet, burada hangi tuşlarımız varmış? Dur bir dakika.
Bir sürü.
Tuşlara basma kardeşim, tamam mı? Ne diyor?
Tamam.
Street kontrol, yani sokak kontrolü diyor. Zaman diyor, gündüz gece yapabiliyoruz.
Tamam. O zaman şimdi gece olsun.
Şimdi gece oldu.
Night time.
Bak dışarısı gece oldu arkadaşlar.
Çok karanlık oldu.
Dışarısı gece oldu. Baksana şuraya bir dakika.
Bakayım.
Bir dakika. Air launch. Allah. A a a.
Ya Umut ne yapıyorsun ya?
<laughs> Kafam, gözüm, ağzım, yüzüm dağıldı. Lan. Oo, gece olmuş. Harbiden gece olmuş Kevo.
Vallahi çok karanlık oldu.
Çok gece olmuş. Dur gel.
Ya Umut bir şey soracağım sana.
Ne soracaksın? Dur aşağı geliyorum bir dakika.
Bize yorumlarda sürekli diyorlar ki siz çok yaramazsınız, nasıl bebeksiniz falan diyorlar. Yani ama biz bu şekilde eğleniyoruz, ne yapalım değil mi?
Ama eğlenceli değil mi arkadan? Bir dursana ya. Havaya uçup duruyorum ya. Çok eğlenceli. Kızım sandalyeyi ne yapıyorsun?
Allah ben de ben de. Uf, bu sandalye bende yapıştı.
<laughs> Manyak. Neyse. Tamam şimdi geri gündüz yapalım hemen. Hemen gündüz yapalım efendim.
Hadi yap yap.
Evet ne diyor?
Daylight savings time.
Aha, hava kontrol. Karlı yapabiliyoruz. Yağmurlu yapabiliyoruz ve çok sıcak yapabiliyoruz arkadaşlar.
Uey.
Bir de nice güzel oluyor galiba.
Kar yap kar.
Kar mı yapalım? Hadi.
Ya ben kar çok seviyorum.
Dur. Ka bir dakika kar yapamadım bir dakika. Ta lan oğlum kar tuşu hariç bütün tuşlara basıyor bu ya. <laughs> Bir dakika. Bir dakika dur. Karlı tuşa basamadım bir dakika.
Nasıl basamadın ya?
Dur dur dur.
Çık ben basayım.
Lan oğlum çekil lan. Bütün tuşlara basıyorsun sen. Heh bastım tamam. Karlı yaptım gel. Gel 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 gel.
Ne bu?
Bir dakika dur. Bir dakika. Hop abi uçamıyorum.
Aha.
Gene ağzım yüzüm kırıldı kırıldı. Aa lan fırtına var.
Gidiyorum ben. Aha ben gittim.
Kar yok. Kar yok, fırtına var.
Snow car demek değil mi?
Dışarı çıkamıyoruz. He?
Evet kar mı bu? Snow car demek.
Ama çıkamıyoruz dışarı. Nasıl çıkacağız?
Bekle ben bir daha tuşa basayım şuradaki.
Dur sen bir havayı nice yap. Ben bir dışarı çıkayım, tamam mı? Sırayla yapalım. Dur bir dakika.
Tamam. Çık oradan.
Nice yaptım ben. Bekle bir çıkayım dışarı. Bekle kardeşim.
Sen bir çık tamam.
Bekle kardeşim ben bir çık. Allah oğlum burayı bir düzgün yapamamış babamız ya. Lan düzgünce lan ağzım yüzüm kırıldı.
<laughs>
<laughs> Bir dışarı çıkamadım ya.
Bence bizim şu an yaşamamız bile mucize yani.
Dur. Bir dakika kardeşim bir dakika. Tamam bir dakika halledeceğim şimdi. Hadi ah çıktım. Tamam çıktım. Dur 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 dur.
Çıktın mı?
Evet hava çok güzel. Şimdi karlı yap kardeşim.
Geliyor.
Yap karlı.
Oldu mu?
Olmadı. Ama hiçbir şey değişmedi.
Şimdi.
Yok sen neye basıyorsun? Karlı yaptın mı?
Dur dur yanlışlıkla başka şeye basıyormuşum.
Bakayım bakayım.
Bir dakika. Evet.
Kardeşim sen basamıyorsun galiba. <laughs> Galiba sen basamıyorsun.
Hep nice oluyor.
He?
Hep nice oluyor.
İ, i, içeriden yakından bas. Birazcık daha böyle düzgün bas.
Tamam dur. Şimdi o.
Hadi.
Bak.
Hadi.
Şimdi
Ay hiçbir şey değişmiyor ya. <laughs> Sen bir şey yapamıyorsun kardeşim. Bu ne ya? Ha, bu kapatma tuşuymuş.
kendi basamıyor. Şimdi bak.
Yok. Ya git diğer taraftakine bas. Geleyim mi ben aşağı?
Bir dakika dur.
Ha gayret yapacağım.
Basacağım.
<laughs> Bugün yapacak inşallah. Bugün yap. Hadi ya kardeşim.
Hiç mi bir şey olmadı peki?
Vallahi hiçbir şey değişmiyor. Kuşlar cıvıldıyor.
Tamam bekle dur bekle.
Vicik vicik ediyor. Ben burada dans ediyorum.
Şimdi bak.
E Bas bakayım.
Şimdi şuna basayım.
Aha.
Ne oldu?
Güneşli oldu.
Şimdi.
Bir şey oldu dur. Hit. Lan çok sıcak oldu. Çok sıcak oldu. O kum fırtınası oldu. Kum fırtınası oldu.
Vay çok iyi.
Karlı yap. Kar. Lan ne oldu?
Ah!
Su yaptın her tarafı.
Yanlış bir şeye bastım.
Allah seni kahretmeye. İptal et, iptal et, iptal et.
Nereden iptal edeceğim Umut?
Lan suyun altındayız.
Bir dakika bir dakika ha, dur. Düzeltmem lazım.
Lan ayı uçuyor. <laughs> Ayı uçuyor lan, boğuluyorum, boğuluyorum.
Dur bir dakika Umut. Bütün her şey iptal.
Kızım iptal et artık.
Ölüyorum. Bir dakika yanlış şeye bastım galiba ya.
Lan iptal lan, uçan <laughs> uçan ayı var arkadaşlar.
Dur.
Ayıya bak uçuyor. Ayı gel pis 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 pis. Lan ölüyorum gitgide. Ayı aşağı düştü.
Oldu mu?
Hayır hiçbir şey olmadı, hala ölüyorum.
Ne?
Lan iki tane ayı var. Oh, ayılar yüze yüze bana geliyor. İskeletten ayı var kızım. Sen bütün tuşlara bastın galiba. Ayı, aha ne yaptın?
Suyu nasıl iptal edeceğim?
Bir şey yaptın, bir şey yaptın. Aha su iptal oldu.
O düzeldi.
Su iptal oldu ama kötü bir haberim var.
Ne?
Ee, iskeletten ayı var burada. Ee, selamünaleyküm ayı bey.
Sen ciddi misin?
Allah. Oho, bir tokat attı bana var ya. Var diye. Lan ayılar beni kovalıyor.
Oha.
Oğlum gelmeyin.
Umut aşağı atla, aşağı atla.
Gelmeyin ayı ol ayılar. Snow yap, snow yap, snow yap, snow, <laughs> snow, snow, snow. Ayı geliyor. Snow yapamıyor musun?
Snow'a tıklanmıyor bir kere.
Ya kardeşim bir tuşa basamıyorsun ya. Her şeye bastın. Hot yaptın, su yaptın.
Oldu mu?
Bakayım. Olmadı. Olmadı. Snow yapamadın. Kardeşim yakından bas ya. Yapamıyor musun ya?
Basıyorum.
<laughs> Olmuyor mu?
Ha şimdi olması lazım.
Bakayım. Bakayım. Yok olmadı.
Tamam.
Olmadı. Snow bir türlü yapamadık kardeşim ya.
Aha oldu şimdi.
Aha bakayım. Bir dakika.
Olmuş olması gerekiyor ya.
Yok. Bir de ben gelip deneyebilir miyim? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Geliyorum. Geronimo Fo. Allah kafayı vurdum. Tamam, sıkıntı yok efendim.
Tamam ben çıkıyorum o zaman.
Bir dakika. Çık kardeşim sen bir. Zaten bizi boğdun, öldürdün burada ya.
Uçur beni.
Dur bir dakika. Sen kendi kendine uçuracaksın.
Sen çık buradan bir.
Dur ben bir çekileyim bir dakika.
Sen çık buradan.
Tamam hop şöyle.
Tamam şuna mı basıyorum?
Evet ağır sağdaki tuşa basıyor. Air tuşuna basıyorsun. Air Launch Control. Zıplayarak bas. Zıpla bas şimdi. Kardeşim ya hiçbir şeyi beceremiyorsun ya. Bırak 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 bırak.
Dur.
Dur ben basayım. Aha bastım tamam.
Aha bastım bastım.
Tamam çıktın mı yukarı? Oo burada ne tuş var lan arada.
Oo çok güzel.
Şimdi ne var dışarıda?
Şu anda ne var? Çok sıcak.
Kızım bu tarafta zaten snow yokmuş ki. Standart desert falan filan varmış.
Test environment changed to
Snow var. Diğer taraftaydım zaten
Dur.
boring.
ben.
Test environment changed to
Ha. Dur.
Bas bakayım, basabiliyor musun?
Bir dakika basıyorum. Bir dakika basıyorum. Bastım. Geldi mi snow?
Oha çok güzel oldu.
Kar oldu mu lan? Oğlum ben göremedim.
Evet.
Dur. Dur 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 dur. Air launch. Lan air launch. Hadi. Ha geliyorum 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 geliyorum. Allah'ım inşallah gelebilirim.
Vay çok güzel ama bence
Ya kardeşim gelemiyorum ya.
Bir şey diyeceğim. Sen nasıl bastın?
Fırtınadan dolayı fırtınadan dolayı takılı kalıyorum ya.
Dur ben geleyim geri senin yanına.
Gözlerimin iç kamerasına geçtim de bastım ben. Ya sen başaramıyorsun ya.
Allah.
Dur. Nice'a geçe geçireyim. Nice'a geri geçirdim. Geldin mi? Gel gel.
Geldim.
Gel hadi in aşağı.
Sen neye bastın?
Neredesin?
Snow'a basmadın mı şuradaki?
Kardeşim Snow şurada şurada. Heh, bekle ben bir çıkayım bir dakika. Dur Allah ya baba yapacağın düzene ya baba ya. Lan bir düzgün şuradan adam akıllı bir merdiven koyamamış babam ya. Vallahi salak bu adam. Bu kadar şeyi nasıl yaptı ben anlamıyorum. Heh tamam gidiyorum ben. Ben gidiyorum. Bas kardeşim Snow'a.
Snow bu tarafta mı?
Sol taraftaki Snow. Hadi bas.
Tamam.
Bas bakayım.
Dur gidiyorum bekle.
Bas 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 bas. Hadi gelecek mi?
Ya bir
Ya kardeşim sen yapamıyorsun ya. Bekle geliyorum gene tekrardan. Şimdi bu sefer ba- Aa bir şey oldu sandım. İçerisi kararmış. Babama yakalanıp öyle gideceğiz. Ne diyorsun?
Nasıl?
Havayı bir snow yapalım. Bir dakika. Bir dakika geliyorum. Hoppa. Nerede o snow? Nerede?
Aa, burada.
Nerede? Burada. Çık bakayım bir snow olmuş mu? Aa, dur ben bir nice yapayım geri. Nice'cim nice'cim. Çık bakayım kardeşim. Koş koş koş. Bu ne? Armut. Ha, tamam bu başka bir şey galiba. Havanın snow olduğunu buradaki kameradan da göremiyoruz ya. One car. Two car. One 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 one. Bütün tuşlara bas.
Ay uçtum.
Ne oldu? Çıktın mı?
Çıktım. Evet bu şu an çok yağışlı.
Tamam. Yaptım snow.
Ay kara düştüm çok güzel.
Oldu mu? Kar oldu mu? Kar oldu mu?
Evet.
Şimdi babacığımı çağırıyorum. Babacığım gel beni öldür. Babişko gel beni öldür.
Babişkosu.
Babişko gel. Lan nerede bu adam ya? Heh.
Dur şimdi.
Aha babam geldi. Ne haber lan dombili baba? Öldür beni öldür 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 öldür.
Dombili mi?
Aa! <laughs> Çarptı vallahi elektriği çarptı. Aha karı gördüm geldim geldim geldim.
Oo, benim aracım var Umut.
Dur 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 dur. Geliyorum geliyorum. Allah'ım kar görmek istiyorum. Dur çekil çekil.
Kar var ya harika harika.
Nefesim dolmuyor nefesim. Ya harika benim benim sayemde harika. Dur bir dakika.
Senin sayende değil.
Davulun üstüne çıkacağım bir dakika. Hadi bismillah işte bu. Sonunda karı gördüm.
Neredesin?
Lan gel buraya gel. Neyle geziyorsun sen? O çim biçme makinesi.
Bak.
Ezme beni. Ezme beni.
Neredesin?
Ne, göremiyor musun beni?
Hayır.
Kardeşim karın içindeyim. <laughs> Dikkat et.
Neyse ineyim de.
Dur dur ezersin falan şimdi kız.
Aa gördüm.
Kar çok güzel olmadı mı? Yalnız bir şey diyeyim mi?
Evet çok güzel.
Benim götüm dondu kardeşim. Üstümde hiçbir şey olmadığı için hemen eve gidiyoruz. Koş koş koş.
Ben de.
Vallahi biraz daha böyle durursak bir şey değil mi? Kesin hasta olacak.
Kartopu savaşı yapsaydık keşke ya.
Alabiliyor muyuz ki kar?
Hayır.
Dur evin önünde kar vardı galiba. Oradan bir bakalım.
Bakalım mı?
Koş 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 bir bakalım, dur geliyorum.
Ay çok üşüdüm ya.
Vallahi benim de götüm dondu kardeşim. Çıplak kar yapma fikri kimin aklından geldi?
Umut bu evin hali ne ya? Babam bizi mahvedecek.
Vallahi sen yaptın. Vallahi her tarafı sen yaptın.
Ay.
Evi su bastın kardeşim. Benim hiçbir suçum yok.
Ben var ya o kadar çok acıktım ki şu anda her şeyi yiyebilirim.
Vallahi dur. Dur. Aa, cam kırılmış.
Ama hiçbir şey yok.
Nasıl kırılmış lan? Burada cam olduğunu bile ben ilk defa gördüm. Vallahi nerede bu karlar?
Allah Allah.
Aha! Kevo gelsene gel.
Ne var?
Gel gel gel. Bak şimdi sana ne atıyorum.
Ne atıyorsun?
Bak. Aa, atamadım lan.
Aa değmedi ki.
Bir dakika ne oldu?
Ben de sana yapacağım.
Atılmıyor lan.
Niye?
Kar erimiş galiba. Kız camı bıraksana manyak. Dur bakayım.
Aa evet elim. Aa attın.
Ben niye atamıyorum? Kafam büyük diye kafama çarpıyor.
Sen bana attın sen.
Ha? Sana mı attım?
Attın bana. Evet geldi kafama.
Oo, kar topu savaşı.
Çok güzel.
<laughs> Çok güzel oldu değil mi? Vallahi her tarafı kar yaptık. Oo, sokak buz tutmuş.
Hani?
Bak. Buz değil lan, suymuş.
Yine dikkat et, araba gelir. Gerçi bu havada.
Aa, araba da gelmiyor. Vallahi. Karşı tarafta da ayılar var, görüyor musun?
Hani?
Evet, çok güzel oldu bence. Hadi gel videomuzu da sonlandıralım o zaman. Arkadaşlar babamızın sığınağına girdik. Kar yağdırdık. Kum fırtınası. Kevo kardeşim ayı çağırdı.
Harika, eğlenceliydi.
Görüyorsunuz ayılar da orada dolaşıyor. Böyle videoların devamı için like atıp kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Yuppi.
Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Görüşürüz kardeşim.
Bye bye.
Bay bay.